Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber en iyi hosting firmalarına bakıyor olacağız 2024 senesinde. Öncelikle iyi bir hosting firması seçmek neden önemli? Bundan bahsetmek gerekiyor. Bir, iyi bir hosting firması seçmek sitenizin veri kaybına uğramaması tarafında etkileri mevcut. Özellikle sitenizde düzenli olarak otomatik sunucu tarafından bir yedek alınıyorsa bu size büyük bir avantaj sağlayacaktır. 2. Sitenizin hız değerleri, uptime süreleri vesaire gibi konular direkt olarak sunucunuzla alakalıdır. Eğer ki kalitesiz bir sunucu seçtiyseniz sunucunuzun yanıt süreleri oldukça uzun olacaktır. 3. Ekonomiklik vesaire vesaire. Fakat benim şu anda size önerecek olduğum 3 farklı hosting firması da günümüz şartlarında bir tık tuzlu kalıyor açıkçası. Ancak kaliteli olması sebebiyle ben size bu hosting firmalarını önermekteyim. 3 hosting firmasına da bakarak sizin için mantıklı olan paketi seçebilirsiniz. Açıklamaya zaten bu sitenin de bağlantısını bırakıyor olacağım. Bunun haricinde seçtiğiniz hosting firmasından alacağınız destek de aşırı önemli. Sitenizde veya sunucunuzda yaşayacağınız herhangi bir problemde hosting firmanızdan destek alabiliyor olmanız çok önemli. Son olarak da sitenizin düzenli olarak kapanıp kapanmaması, sözde saldırı yemesi de aynı şekilde hosting firmanızla alakalıdır. Hosting firmanız ne kadar kaliteliyse bu kadar az sorun yaşayacaksınızdır. Bu yüzden eğer ki bir web sitesi açmayı, bir hosting satın almayı düşünüyorsanız eğer ki bir tık daha paraya kıyıp kaliteli bir hosting almanız gerçekten faydanıza olacaktır. Bu tarafta ilk hosting firmamız ve bizim de kendi web sitelerimizde en çok kullandığımız, şu anda web sitelerimizin büyük bir bölümünü barındırdığımız yer Hostinger. Hostinger oldukça kaliteli, uygun fiyatlı diyebileceğimiz bir hosting firması. Hostinger'in güzel yanı bir, günlük olarak yedek alınıyor otomatik olarak bütün web siteleriniz için. 2, taşıma tarafında yardımcı oluyorlar. 3, destek kısmı çok güzel. 4, normal şartlar altında biz bir hosting satın aldığımızda genellikle yönetim paneli cPanel veya Direct Admin olur. Bu Hostinger'de Hostinger'in kendi bir paneli bulunuyor ve bu panelle beraber bize bütün özellikleri çok daha kolay bir formatta sunuyor. Şimdi Hostinger'e geldiğimiz zaman burada fiyatlandırmalara bakabiliriz. İlk etapta burada WordPress tarafında ve WooCommerce tarafında bazı Hostinger'in sunmuş olduğu hizmetler var. Aynı şekilde bir web sitenizi Hostinger üzerinden kurabiliyorsunuz. Domain alım satımı vesaire yapabiliyorsunuz. Bu zaten çoğu hosting firmasında olan bir şey. Hosting tarafında web hosting, onun haricinde cloud hosting, normal VPS ve business mail adresi bulunuyor. Burada web hosting veya cloud hosting en çok seçilen seçenekler arasında. Fiyatlarına bakacak olursak Burada aylık 3 dolardan başlayan bir fiyatlandırma mevcut. Genellikle senelik alımlarda da 2 ay ücretsiz hediye ediliyor. Tabi aşağı indiğimiz zaman paketler tarafında farklılıklar olacaktır. Burada 3 dolarlık olan pakette, aylık 3 dolarlık olan pakette 100 adet web sitesi barındırabiliyorsunuz. Fakat buradaki disk bir tık düşük. Ek olarak da yedekler haftalık olarak alınmaktaymış. Bu tarafta orta pakete geçtiğimiz zaman da yedekler örneğin en basitinden günlük olarak alınmaya başlıyor. Bunun haricinde zaten SSL'dir, odur budur şudur bu tarz şeyler ücretsiz olarak geliyor. Ve ekstra olarak en ucuz pakette bazı özellikler, CDN vesaire gibi özellikler bulunmuyor. Bu yüzden en baştaki paketi boş verirsek orta paket bir tık mantıklı gözüküyor. Tek sıkıntısı dedicated IP adresi, yani size özel bir IP adresi sunulmuyor. Bu yüzden bir web hosting alacaksanız business veya cloud startup düşünebilirsiniz. Biz bu tarafta kendimiz cloud hosting kullanıyoruz. Çünkü oldukça avantajlı, oldukça mantıklı ve cloud hosting'in işleme şekli oldukça güzel. Bu tarafta her pakette 300 web sitesi barındırabiliyorsunuz. Bütün CDN, özel IP adresi vesaire gibi özellikler açık, yedekler günlük alınıyor. Bu tarafta kendi ihtiyaçlarınıza göre bir seçim yapabilirsiniz. Biz yanlış hatırlamıyorsak ortadaki bu Cloud Professional paketini kullanıyoruz. Hostinger dediğimiz gibi web sitelerimizin büyük bir bölümünü barındırdığımız yer. Eğer ki kendiniz de kullanmak ve denemek isterseniz açıklamadaki bağlantıyı kullanabilirsiniz. Ek olarak da dilerseniz size bir Hostinger'in panelini gösterelim. Çünkü özel bir panel var demiştik. Örneğin web sitelerimiz arasından seoeğitim.com'a geldik. Burada gördüğünüz gibi normalde bizim cPanel veya onun haricinde Direct Admin kullanıyorsak gördüğümüz panel haricinde bizim sunucu yönetim panelimiz burası. Herhangi bir cPanel giriş bilgisi bulunmuyor. Sadece phpMyAdmin'e yönlendiriyor olması lazım veri tabanınızda. Burada kendiniz günlük olarak alınan yedekleri, mailleri, onun haricinde DNS ayarlarını, kuruluysa WordPress, hosting, PHP, güvenlik vesaire gibi bütün ayarlarınızı sadece bu panelden yapabiliyorsunuz. Ek olarak eğer ki WordPress kullanıyorsanız da Hostinger'in ekstra ücretsiz olarak sizlere yardımcı olduğu yapay zeka eklentileri bulunuyor. Bu eklentilerden de faydalanabilirsiniz. Buradaki panelde çok kolay bir şekilde aradığınız bütün değerlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ekran sağ kısmında yer alan da canlı destekten düzenli olarak kolaylıkla destek alabilirsiniz. Bu tarafta hızlı dönüşler sağlanıyor tarafınıza. Hostinger ilk etapta dolar bazında size bir tık pahalı gözükebilir. Ancak aldığınız hizmetin kalitesine bakıldığı zaman aslında gayet uygun bir hosting firması.
İkinci hosting firmamız bu tarafta Türk bir firma olan Güzel Hosting. Pek çoğunuz zaten bu firmayı halihazırda biliyorsunuzdur diye tahmin etmekteyim. En çok kullanılan hosting firmalarından bir tanesi Güzel Hosting. Bu tarafta hem sunucuları kaliteli, destek ekibi iyi. Bunun haricinde tamamen güvenilir. Tek sıkıntısı paketleri bir tık tuzlu kalıyor açıkçası. Burada normal hosting ve premium hosting seçeneklerimiz mevcut. İkisini de bir göz atalım. Bu tarafta lokasyon olarak Türkiye veya Avrupa'yı seçebiliyorsunuz. İşletim sistemi olarak da Linux veya Windows seçebilmektesiniz. Direct Admin veya cPanel olarak bir yönetim paneli kullanılıyor. Bu tarafta paketlere baktığımız zaman direkt olarak limitsiz paketi almak açıkçası mantıklı gözüküyor. Bu tarafta yıllık ücreti 1100 TL. İçerisinde barındırılabilir site sayısı limitsiz, aylık trafik ve disk tarafı da limitsiz. Fakat buradaki limitsiz gözüktüğüne aldanmayın. Genellikle bunlar zaten halihazırda limitli oluyor. Sizin kullanımınız arttıkça bu taraf yavaş yavaş yükseltiliyor. Tabii ki de sınırsız site mevcut. Bu bahsettiğimiz konu trafik ve disk alanı tarafında geçerli. Onun haricinde zaten bütün özellikler açık. Burada RAM ve işlemci değerleri gözüküyor. Şimdi burada baktığımız zaman 2 GB RAM ve 2 GB 2 core işlemci gözüküyor. Siz buraya gidip 100 tane site kurup sitelere çok fazla trafik ve işlem yüklerseniz buradaki RAM ve işlemci buna dayanmayacaktır. Yani buradaki limitsiz gördüğünüz şeylere güvenerek sunucuya abanmamalısınız. Eğer ki çok önemli olmayan web siteleriniz varsa tamam, bu tarafta bir abanma gerçekleştirebilirsiniz. Fakat buradaki limitsiz şeyini aldanarak aa zaten bunlar limitsiz, ben istediğim gibi bunu kullanabilirim diye düşünmeyin. Aksi takdirde sitelerinizde çok büyük bir yavaşlık göreceksinizdir. Premium hosting tarafına bakacak olursak da hemen yıllığı alalım, en mantıklısı. Burada 2 adet site barındırma hakkımız bulunuyor bütün paketlerde. RAM değerleri artıyor. Bunun haricinde işlemcisi, disk alanı, onun haricinde trafik değerleri vesaire de artıyor. Bu tarafta hani limitsiz trafik ve disk alanı sunduğu için açıkçası Premium D paketi mantıklı gözüküyor. Senelik 3000 TL. Bunu tek aile ne kadarmış? Tek aile de 300 lira. Yani aslında 10 aylık fiyatına denk gelmiş oluyor. Aşağı kısımda herhangi bir farklı paket bulunmuyor. Dediğimiz gibi Güzel Hosting bir tık daha pahalı bir seçeneği bize sunuyor. Ek olarak burada da sadece 2 adet site barındırılabiliyor olması pek de cazip değil. Eğer ki bir alım yapmak istiyorsanız burada normal hosting paketlerinden alım yaparak dağıtım sağlamanız daha mantıklı olabilir. Ancak bir tane web siteniz çok fazla trafik alıyorsa, çok fazla RAM ve işlemci ihtiyacı güdüyorsa bu tarafta Premium D paketi de mantıklı bir seçim olabilir. Üçüncü hosting firmamız, son hosting firmamız CSA Digital. CSA Digital de bir Türk firması. CSA Digital'i seçmemizin sebebi fiyatları ortalama diyebileceğimiz bir fiyat bandında ve sunucuları gerçekten aşırı hızlı. Normal bu güzel hosting'e veya Hostinger'e baktığımız zaman bu hostinglerden çok daha hızlı bir sunucu yanıt süresi bize sunuyor. Bu yüzden tercihlerimiz arasına ekledik. Bizim de bazı web sitelerimiz CSA Digital'de bulunuyor. Aynı şekilde Güzel Hosting'in de, CSA Digital'in de, Hostinger'in de giriş bağlantıları aşağıda bulunmakta. CSA Digital'in uptime dediğimiz sunucu ilk yanıt süreleri aşırı kısa. Bu tarafta bize avantajlar sağlıyor. Sunucular halihazırda optimize edilmiş bir şekilde geliyor. Her zarda barınıyor. Vesaire vesaire. Paketlere gelecek olursak klasik web hosting paketleri aylık 129 TL mevcutmuş. Bunun detaylarına bakarsak limitsiz trafik var. Onun haricinde 10 GB'lık bir disk bulunuyor. Eğer ki çok fazla resim barındırdığınız bir web sitesi varsa bu size sıkıntı çıkartabilir. 100 pakete bakarsak da zaten 20 GB varmış. Bunu aynı şekilde ilgili CSA Digital ile iletişime geçerek bir genişletme veya farklı bir özelleştirme sağlayabilirsiniz. Bu tarafta tek bir site barındırılabiliyormuş. Diğer paketlere bakacak olursak burada WordPress hosting var fakat bunu geçelim. Cloud ve Reseller Hosting'e bakalım. Reseller Hosting tarafında 8 adet web sitesi mevcut. 2 CPU yani işlemci, 2 GB da RAM mevcut ve 30 GB'lık bir diski bulunuyor. Bunun haricinde orta pakete yani business paketine bakarsak burada limitlendirilmemiş bir disk mevcut. Aslında en mantıklı paket burada business paketi olarak gözüküyor. Tabi CPU ve RAM değerleri belki bu tarafta sizi bir tık zorlayabilir. Ancak eğer çok fazla web sitesi buraya kurmuyorsanız aynı Güzel Hosting'de olduğu gibi muhtemelen bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Biz de genellikle ya business ya da buradaki ultra paketi kullanmaktayız. Bunun haricinde cloud hosting'e bakacak olursak da burada yüksek CPU ve RAM değerleri bizi karşılıyor. Herhangi bir disk, trafik vesaire sınırlandırması yok. En düşük paketimizde bir tane web sitesi barınabiliyor ve bu 500 TL bandında. Aynı şekilde business'a geçersek 582 TL aylık ve ultra geçersek de 614 TL bir ücreti bulunuyor. Buradaki en mantıklı seçenek de aşağıdaki değerlere bakacak olursak business paketi olarak gözüküyor. Bu hosting firmalarından size en mantıklı gelen, en uygun fiyatlı gelen hosting firmasını seçebilir ve web sitenizi buraya taşıyabilirsiniz. Bu üç firmada kendi hostinginiz eğer farklı bir firma kullanıyorsanız taşıma tarafında size ücretsiz destek olmaktalar. İşinize yaramış bir video olmasını diliyoruz. İyi günler dileriz.